Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Bugün sizlerle birlikte Asus'un bize gönderdiği kutuyu kutusundan <laughs> çıkartacağız. Evet aşkım, falça ata sende.
<laughs> Bir adet falçata.
Bir adet falçata gerekli. Yani iz bırakacak türden bir bant bence.
Açtım. Açıyorum.
Merak ediyoruz. Dım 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 dım.
Açıyorum.
<laughs> Aa, tamam, ben o espri yapmayacağım.
Aa,
<laughs>
Goma Baltaş.
Aa, bakalım. Aa, Recep Baltaş yazıyor <laughs> gerçekten. İnanamadım. Bu özel kutuyu senin için hazırlarken çok heyecanlandık. Çünkü bizce ROG sadece güçlü donanımlardan ibaret değil, aynı zamanda tutkuyla oyun oynayan, teknolojiyi seven ve bu heyecanı paylaşan bir topluluk demek. Sen de bu yolculuğun önemli bir parçasısın. Doğru bir cümle, çünkü ben doğrudan ROG ürünlerinin geliştirilmesine katkıda bulunmuş bir kişiyim aşkım. Yani bayağı
Wow. Yazılımcılar gibi feedback verdin ya.
bir feedback verdim ve o feedbackler sayesinde ürünler geliştirildi. Umarız bu küçük sürpriz seni gülümsetir ve evet, gülümsetti.
<laughs>
Yani sevgilim kadar olmasa da. <laughs> Ve biraz da olsa ROG ruhuna daha yakın hissettirir. Evet. Desteğin ve yol arkadaşlığın bizim için çok kıymetli. Keyifle kullanman dileğiyle ASUS Türkiye Sistem Ailesi. Rica ederiz ASUS Türkiye Sistem Ailesi. Her zaman buradayız. Anlatmaya ve öğretmeye devam edeceğiz artı ve eksileriyle.
Ne varmış? Atkı galiba.
Sanırım
Bir adet atkı.
ROG atkısı.
Aslında <laughs> For those who dare.
<laughs> Aşkım, bence bunu sen Beşiktaş maçlarında takabilirsin.
Kartaliçeyim de ben.
<laughs>
<laughs> Şimdi farklı takım tutanlar şey olacak.
Evet.
Hayal kırıklığı. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Beşiktaşlıyım ben arkadaşlar. <laughs> Gerçekten tam taraftar şeyi, atkısı.
Bence güzel oldu. Evet. Bence gayet güzel oldu aşkım. Bir tane Matara Masuko. <laughs> Matara mı suluk mu bu bardak mı aşkım?
Bak.
Efendim.
Sinirleniyorum. <laughs>
Sinirlenme. Kim sinirlendiriyor seni ya? Allah Allah ya. Gerek yok. Arkadaşlar, matara özellikli bardak diyelim bence. Şöyle açılıyor sanırım. Aynen böyle açılıyor. İçerisindeki sıvıyı sıcak tutmaya yarıyor diye düşünüyorum. Şöyle kenardan açabilir miyim? Açabiliyorum. Evet.
Soğuk tutmuyor yani.
<laughs> Yani soğuk koyarsan soğuk tutar, sıcak koyarsan sıcak tutar.
<laughs>
Böyle bir bardak. Güzel olmuş açıkçası, çünkü yani gelen diğer mataralar diyeyim büyük oluyordu. Bu biraz daha ideal boyutta güzel olmuş ve bu bana yetmez.
Sana yetmez ki su bu.
Tabii ki doğru.
Sen şişe bitiriyorsun.
Aa, Mokoko'lar için yapmışlar. Senin için yapmışlar aşkım.
<laughs>
<laughs>
Mokokoları bilmiyorsunuz tabi. Lost Ark oynayanlar bilir Mokokoların ne olduğunu. Böyle minik minik.
Oyunda.
Bence aşkım bunu ben sana hediye etmek istiyorum.
Wow.
Evet. Güle güle kullan.
Thank you.
Süper olmuş bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bileğe mi geçiriliyor? Geçiriliyorsa herhalde bir tek bana olur.
<laughs>
<laughs> Benim. Bana bile olmuyor.
Evet.
Bu bileğe geçirilmiyor.
Evet. Kemere geçirilebilir belki.
Muhtemelen.
Bilemiyorum yani neye geçirilecek. Bir tane Rubik küp var. Bu arada sen bu oynamıyor dedin aşkım ama oynuyormuş.
Ha.
Evet. Bildiğin.
Really?
Evet. Rubik küp.
Sever misin?
Yani benim çok Rubik küple tecrübem yok.
Ben uğraşıyorum daha çok.
Sen uğraşırsın.
Sudoku, Rubik küpü vesaire.
Evet.
Ben çok sevdiğim için öyle şeyleri, aktiviteleri.
Evet. Bununla sen uğraşırsın aşkım.
Tabii bir yarışmaya katılmadım böyle.
<laughs>
<laughs> En hızlı kim yapacak? Hızlı olan kazansın.
Evet.
<laughs>
Makineler orada bizi yendiler artık. Yapacak çok da bir şey yok diyelim. Son bir hediyemiz var. Bu da yine gerçekten güzel ve kullanışlı bir hediye. Şöyle bir olay var. Ben pek şemsiye kullanmayı sevmiyorum.
Yoksa Koreliler gibi batıl inancı mı var? Evde şemsiye, şemsiye.
<laughs>
<laughs> Açmak kötü.
Ha? Ha?
Evet, var var.
Öyle batıl inançlarım var.
Korelilerde de var, Türklerde de var.
Aha. Ha.
Bu batıl inanç. İşte evde şemsiye açarsan daha neler var? Yok gece sakız çiğnenmez. Sınavdan önce banyoya girersen bütün bilgiler dökülür, suyla birlikte gider.
<laughs>
Al, uğursuzluk getiriyorsun. Uğursuzluk <laughs>
Bence gayet güzel bir şemsiye olmuş.
Bakayım inci mi?
Fakat ben pek şemsiye kullanmayı sevdiğimi söylemem. Yine de şemsiyenin kendisi güzel. Kullanıyorum ama kullanmayı pek
Evet, size bir gerçek söyleyeyim. Tayvan'da her 2 dakikaya bir yağmur yağıyor. Biz hiç şemsiye kullandık mı şimdiye kadar? Hiçbirinde kullanmadık ki Tayvan aynı zamanda çok sıcak bir yer ve insanlar sadece yağmur için değil, zenci olmamak için
kullanmadık. <laughs>
tenleri kararmasın diye şemsiye kullanıyorlar.
Evet.
Takip edenleriniz bilir, Asyalılar tenlerinin kararmasını sevmiyor. Bundan ötürü de şemsiyeyi çok kullanıyorlar. Tabii ki başka sebepler de oluyor da bu en önemli sebeplerden birisi şemsiye kullanmalarının.
Evet. Tayvan'da da çok kullanmak zorunda değilsiniz. Çünkü birçok binanın altında ekstra bir teras gibi yer var.
Evet.
Oradan.
Çin en çok şemsiyeyi kullanmanız gereken ama sıcaklıktan nem oranı yüksek.
Evet. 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 Bu artık ben bunu geri sokamayacağım aşkım. <laughs>
Boxing, unboxing, boxing, unboxing.
Yes. Boxing mümkün değil. Bu şekilde güzel bir şemsiye göndermiş sevgili Asus. Kutumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Var mı anlatmak istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz sevgili ASUS. Teşekkür ederiz sizlere bizleri izlediğiniz için. Bazen arkadaşlar bazı hediyeleri sizlere gönderiyoruz. O yüzden onu özellikle belirtelim. Yani Büşra belki bu mataralı kullanmak istemezse onu size hediye edebiliyoruz. Genelde hediyeleri de forumdaki kullanıcılarımıza yapıyoruz. Soru cevaplayan arkadaşlara yapıyoruz. Yeni bir hediye dalgamız daha olacak. O konuda da bilahare bilgilendirme yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bir şey söylemeyi unutmuşuz. Daha doğrusu sonradan fark ettim. Kutunun altında bir çekmece varmış.
Evet. Bizden önce unbox edip unutanlar da olabilir.
Şurada şöyle bir çekmece var. Çanta.
<laughs> Az kalsın unutuyorduk. Bütün bunlar için ASUS bir tane çanta vermiş arkadaşlar. Çantanın üzerinde de bu arada daha doğrusu diğer bütün ürünlerin üzerinde de bir koordinatlar var. Ben kontrol etmedim. Siz isterseniz kontrol edebilirsiniz koordinatların neresi olduğuna dair. Belki ASUS'un Tayvan'daki merkezi olabilir aşkım, emin değilim.
Mantıklı.
Öyle olduğunu düşünüyorum. Burada da Japonca bir şeyler yazıyor. Ben anlamadım aşkım. Ne yazıyor burada sen bilmiyorum, biliyor musun?
Gamer'ı.
Ha, gamer'ı.
Evet.
Ha, oyuncu yani yazıyor.
Evet.
Anladım.
Bu beyaz şey mi? Süs mü?
Hangisi?
Şu.
Ha evet, galiba süs.
Evet.
Evet galiba süs.
Galiba.
Şöyle sallanacak şekilde yapmışlar. Ben şöyle çantayı takayım böyle gezeyim.
Wow, yakıştı.
Ciddi. <laughs> Süper.
<laughs>